Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. on altı Eylül günü akşam, öğlen birde Rayo Vallecano Espanyol'u ağırlayacak evinde. Alt sıraların iki takımı diyebiliriz. Rayo Vallecano on üç, Espanyol on beşinci sırada. İki takımın da altışar puanı var altı maçta. Ve ben iki takımın da performansının çok yakın olduğunu düşünüyorum. Gerek kadro kaliteleri olsun, gerek oynadıkları oyun olsun çok yakın bir oyun oynuyorlar. Espanyol özellikle kendi evinde oynuyor. Deplasmanda şu ana kadar iyi bir performans sergileyemedi. Kendi evinde iki galibiyetleri var. Bir de Real Madrid mağlubiyetleri var. Ee, onun dışında dediğim gibi kendi evlerinde iyi oynayan bir takım ama deplasmanda bu oyunları daha düşüyor. Aslında evlerindeki oyunları deplasmana yansıtsalar e, daha fazla puan almaları gerekirdi diyebilirim. E, Rayo Vallecano için de aslında benzer şeyler söyleyebiliriz. E, ancak onlar deplasmanda oynadığı maçlardan da puan almayı bilen bir yapıdalar. Belki kadroları biraz daha zayıf e, ama daha akıllı futbol oynuyorlar. E, ben o nedenle bu maçtan e, iki takımın da puan alarak ayrılacağına inanıyorum. Bu maçta bir beraberlik önereceğim ben sizlere. Hatta e, bir birlik gibi bir beraberlik de olabilir. Yani benim önerilerim bu maçta alt, karşılıklı gol var e, ve de eğer riske girmek isteyenler olursa da beraberlik.
Babatorik.